Bir doktor dedik, eğitimli, eğitimli dedik. Şimdi de eğitim camiasından yine gerçekten insanı utandıran bir haber var sevgili izleyiciler. Müdür yardımcısı öğrencisini havaya kaldırıp yere fırlattı. Muğla'nın Sakarya İlkokulu Müdür Yardımcısı Mehmet Serkan G. koridordaki ilkokul birinci sınıf öğrencisi E S'yi koltuk altından tutup havaya kaldırdıktan sonra sınıfa fırlattı. Çocuğun belinden ve sırtından yaralanmasına sebep oldu. E S'nin ailesinin şikayeti üzerine Mehmet Serkan G hakkında soruşturma başlatıldı. Çocuk hocam eve gidiyor, belinin ve sırtının ağrıdığını söylüyor. Ama buna rağmen ne olduğunu anlatmıyor ailesine. E, anne korkudan, annesi birazcık üstüne gidince de bundan bahsediyor ve şu anda bakın kamera görüntülerinde de görüyoruz, çocuğu yakalayıp içeriye fırlattığını görüyoruz.
Korkudan
Bir eğitimcinin yine e, tekrar ediyoruz bunu ama maalesef olayları da yaşamaya devam ediyoruz çünkü. Bir eğitimcinin bunu yapıyor olması gerçekten dehşet verici bir şey.
da öte.
De öte hatta, evet.
Da öte. Ee, yani özellikle e, öğretmenlerin pedagojik eğitim aldıkları göz önüne alınırsa bu eğitimin de dışına çıkmış bir davranış biçimi. Bu bir insancıl, sevgisizce bir davranış biçimi. Ee, tabii yani doktoru olsun, e, öğretmeni olsun, polisi olsun hepsinin kendine göre kişilik yapısı var. Ama hiç olmazsa bu meslekler öfke kontrolü konusunda denetim altında bulundurulmalılar. Özellikle polisler bu konuda çok sıkıdırlar. Çok sıkıdırlar. Yani e, geçmiş resmi görevlerim sırasında bildiğim için söylüyorum. E, çok sıkıdırlar. Onların sağlık yetenekleri yönetmeliğinde en ufak el titremesi bile polisliğe manidir. Peki öğretmenlerde denetim yok. Şoförlerde denetim yok. E sonuç? E kişilik, yani insanın sağlığı doğduğu gibi durmuyor ki. Sağlıklı başlıyor, bir süre sonra hastalanmaya başlayabilir. Bunun saptanması gerekir, tespiti gerekir. Ee, örneğin okullarda müdürler genellikle bununla e, meşgul olmaları gerekirken e, burada istenen sonuç elde edilememiş oluyor.
Üstelik bir çocuğun bütün hayatını etkileyecek bir davranış bu. Yani bu çocuğun yaşadığı travma.
Ben olsam bu çocuğu bu okuldan kesinlikle alırım.
Öyle mi diyorsunuz? Ben de size bu çocukla ilgili neler yapılması gerekir diye soracaktım zaten.
Kesinlikle alırım. Yeni öğretmenle başına gelenleri anlatırım. Ona göre davranmasını isterim.
Evet. Bu gerçekten e,
Yani eğitim sevgiyle olacak bir şeydir. Sevgiyle olacak bir şeydir. Ee, yani e, sayı itibariyle çok sayıda e, saygıdeğer öğretmenimiz var. Öğretmenler Günü'nde konuştuk. Onların elinde nesiller yükseliyorlar, ülke yükseliyor. Onların elinde ülke gelişecek. Öğretmenlik saygı duyulması gereken bir meslektir. Herkes öğretmenle, öğretmene saygı duymak zorundadır. Sokakta, pazarda, her yerde, tanıdığınız yerde öğretmene saygı duymak zorundasınız. Nasıl ki bir er subaya saygı duymak zorundaysa, orduda bir polis amirine saygı duymak zorundaysa, öğretmene de benzer saygı duyulmalıdır.
evet.
Ama burada gördüğünüz gibi arada çürük elmaların çıkmasını ya da elmanın çürümemesine dikkat etmek gerekir.
Maalesef öyle.